Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Raka'da son durum ne? Raca nerelere kadar gidebilir? Aramıza yeni katılan insanlar var. Bunlar diyor ki hocam Raka'da arz yakımı falan olayı var. Bunlar neler? Bu olay ne? Ne zaman olacak bu? Bunları konuşacağız. Ona geçmeden önce <clears throat> boğazım gitmiş yine. O kadar canlı yayınlar, o kadar araştırmalar yapıyoruz sizin için. Bir emeğe saygı olarak kanala abone olup bu videoyu beğenin ki sıradaki canlı yayınlarımızı ve videoları kaçırmamanız için. Çok güzel sizlerin istediği coinler var kanalda. Dediğim gibi üyelere özel de bakın 4 tane altcoin listelemesi var. Bunun linkini de açıklama kısmına ve yorum kısmına koyacağım. Bir tanesi Binance'ın yatırım yapmış olduğu, sadece katıldaki üyelere özel atacağım. Bakın kimse bilmiyor. Bunda bir tane Solana kendi ağlarını çıkartmış bir coin bu. Binance'ın yatırım yapmış olduğu fakat Binance'da listelenmeyen bir coin. Çok ucuz paralarla bile boğada milyonlara vurabileceğiniz 4 tane altcoin'i bura üyelere özel, katıl kısmındakilere özel attım. Azınlık her zaman kazanır. Bunu unutmayın. Bu yüzden katıl bölümüne attım onu. Katılı özel videomuzda böyle olmuş oldu. Dediğim gibi bunu sadece sizler için söylüyorum. Gidip izlemek isteyenler varsa da gider onu izleyebilir. Mutlaka bunu da size söyleyeyim demek istedim. Çünkü ileride çok ucuz paralarla Shiba gibi, Ada gibi, yeni bir Cardano gibi bunları ilk listelerde gördüğünüz zaman Solana, BNB, AVAX bunlar nereye gitti gördünüz yani. O da şu an o fiyatlarda o coin Binance'ın yatırım yapmış olduğu ve herkesten saklamış oldukları bir coin. Biliyorsunuz bizim Telegram'dakiler için de gece gündüz zaten uyumuyoruz. Canlı yayınları da kaçırmazsınız. Telegram buna da açıklama kısmına gelebilirsiniz. MX'i %10 bu videoyu izlerseniz isterseniz açıklama ve yorum kısmında var. Binance'te listelenecek, zengin edecek altcoin sepeti katılı özel üyeler görebilir. İzlediğiniz zaman da size zahmet bir beğenin. O kadar emek verdik yani. O yüzden 4 tane coin. Bunu da söyledikten sonra MX %10 indirimli komisyon, %30 indirimli komisyon bizim takipçilerimize özel. Kayıt linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Giriş yaptığınız zaman 10 dolarlık ödülünüzü de alacaksınızdır. Evet, bunu dedikten sonra hemen videomuza da geçelim. Bakalım Raka'da son durumlar neler? Halving ne zaman? Bu ralli ne zaman gelecek? Bu mega boğa ne zaman hocam? Bitirdiler bizi diyenler çok fazla. Moralinizi bozmayın. Bunlar birer döngü. Döngüler tekrar ediyor. O yüzden sadece sabırlı olanlar kazanır. Bakın zaten piyasada da sadece sabırlı olan insanlar kazanır. Balinalar kazanır. O videoyu, deminki videoyu da o yüzden söyledim. Bakın şu üyelik kısmındaki videoyu da o yüzden söyledim. Azınlık her zaman kazanır. O yüzden mutlaka gidin bizim katıla özel üyelerinin için atmış olduğum bir video. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Evet.
Şimdi Raka'da nerelere kadar gidebiliriz? Bunu zaten bizim takipçiler biliyor bu olayı. Bunu da kimseden duymamışlardı. Onlar da <laughs> bizden duydular. O yüzden yerinizi kanalda alın. Onlar şimdi diyecek hocam biz biliyoruz artık bu haberi. Yeni gelenler için söylüyorum bunu. Onlar bilmiyor çünkü. Bir onlara da söyleyelim. Onların da keyfi biraz morali yerine gelsin. Raka'da neler olabilecektir? Balinalar çünkü Raka toplamaya başlıyor. Bunu da size söyleyebilir miyim? Videoyu da beğendiysen mükemmelsin. Mükemmel kalmaya devam et. Bunu unutma sakın. Gizemli kutulardan ve oyun gelirlerinden 250 milyar Raka gelirimiz olacak diyor. Bunlar hazineye girecek ve çoğu kilitlenecek. Raka taahhüt programlarımız 100 milyardan fazla Raka'yı kilitledi. Yani diyor ki Raka'da kardeşim nerede? Diyor ki Raka'da biz zaten 250 milyarı bizde. Bu arada Bone'yi de yer x'lemişler. Bu piyasa bayağı bir nallandı yine ya. Dediğim gibi 13.500'ü bekliyordum zaten. Bakalım 13.500 gelecek mi? 13.500 gelirse dibi bulur gideriz. Artık piyasa bir yavaş yavaş 2023'ten sonra boğaya girmeye başlayacağız. Asıl yükselişler 2024'te yani. Moralinizi bozmak yerine bakın bunlar fırsat günleridir. Ayı piyasaları aslında çoğu kişinin finansal özgürlüğüne yetişmesi için yani paranın içinden geçeceğiniz bir dönem. Malı buralardan toplarsanız yalnız boş çöp coinler XRP gibi mesela 2017'den beridir alan insanlar hala içeride XRP'de. Bu yüzden dediğim gibi bu 4 tane altcoin ileride Binance'da zaten bir tanesi Binance'ın yatırım yapmış olduğu listelenecektir. Bunu da tekrardan söyleyeyim. İlk 10'a gireceğini düşünüyorum. Bu yüzden ısrarla bunu söylüyorum. Onu gidip de izleyebilirsiniz. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linki var videonun. <clears throat> Birazdan canlı yayında açacağız. Hazırlıkları da yaptık. Bakın boğaz gitti yani o kadar yoruluyorum. Gece gündüz sizler için en iyi coinleri sizlere paylaşmak için. Dediğim gibi Raka'da da diyor ki kardeşim zaten birazdan hedefimizde de bahsedeceğiz Raka'da. Diyor ki bizim arzın 330 milyar yapmışlar. Ayı piyasasında bir de bu arz olayı neden artar onu da size anlatayım. Bu arz neden artar? Bu ayı piyasasında coinler yani bu sadece Raka için değil. Bakın gidin bakın Kadena da arzı arttırmış. Diğer daha bütün coinler arzı böyle şuralarda %20 dolaşımlı olanlar, %30 dolaşımlı olanlar bunlar ayı piyasasında kilitleri yavaş yavaş açarlar. Anladınız mı olayı yani? Ayırlar ki böyle boğa piyasasında yapacak hali yok ya, coin kötü etkilenir. Bu mantığı öğrenin. Ne oldu? Bu tekrardan aynı şekilde öyle olacaktır. Bak artı yavaş yavaş piyasaya salıyorlar. Yani 330 milyarla ben kalacağını düşünüyorum. 331 milyarla kalacağını düşünüyorum. Sebebi ise bakın adamlar bir yıl önce bakın mağaradan getirmiş olduğum gönderi, bunu hiç kimse bilmiyordu. Değil mi? Yani bu adamlar önceden sinyali veriyor. Bakın zirvede Raka'nın zirveye gittiği yerdi burası.
Ne oldu burada? Gizemli kutularda bu oyun gelirleri diyor ki 250 milyar raka gelirimiz olacak. Bunlar kilitlenecek. Yani 1 veya 2 yıl içinde kilitlenecek %80 diyor. Yani 250 milyar bunların elinde. %80'in 1 veya 2 yıl için. Niye 1 ve 2 yıl? 1 ve 2 yıl dediklerine bakın. Boğaya girdiğimiz zaman mega boğaya denk geliyor. 2024 halving'den sonrasına denk geliyor. Biliyorsunuz her halving'den sonra bir boğa yaşıyoruz. Market bir yükseliş sezonuna giriyor. Bir yıl boyunca yükseliş sezonu. O yüzden buralardan malı nereden alırsanız alın mantıklı şeyler yatırım yapın. Boğada inanın bana sabreden çok az kişi kazanacak. Bu yüzden moralinizi bozmak yerine öyle sizin moralinizi bozacak salak kanalları da dinlemek yerine dediğim gibi mallarınıza sahip çıkın. Sağlıklı şeylere yatırım yapın. Mantıklı şeylere yatırım yapın. O size şu an malı Raka'yı kötüleyenler, inanın bana Raka'yı size en tepeden veren adamlardır. Raka 1 dolar olacak diyen adamlardır. Gidin onların <laughs> videolarına bakın. Her zaman öyle söylüyorum bunu. O yüzden onları dinlemeyin. Onlar her zaman var olacak. Onlar size malı tepeden illaki birilerine satmak gerekecek. Bunlar da bu yüzden mecbur size malı tepeden satmak için gelecek olan adamı kimleri takip ettiğinizi iyi bilin. Bunu da size söyleyeyim. Bu yüzden moralinizi boşu boşuna bozmayın. Dediğim gibi %80'ini bakın 250 milyar raka gelirimiz olacak. Bunu hazine gelecek. Bak 100 milyardan fazla rakayı kilitlemişler. Bu yüzden arzın yani 331 milyarda duracağını söylüyorum. Belki 330 olur. Belki 331 milyar olur. Fark etmiyor. Çünkü 100 milyardan fazlası onların elinde, toplamda 431 milyar oluyor. Şu Max Supply'yi bilmeyen var hala. Bak bunu iyi dinleyin. Yok 500 milyar arzı olmuş diyorlar. Bu yeni. Sınırsız arz basılmış. Öyle bir şey yok. Bu ilk çıktığı zaman 500 milyar. Sonradan yakımlar falan oldu. 431 milyar kaldı. Sizin bununla işiniz yok. Bunu unutun. Bu gitti artık. Bu ilk çıktığı zamanki şeyi. Yakım yaptıkları için şu an 431 milyar kaldı. 100 milyarını kilitledikleri için 330 milyarı dolaşımda şu an. Bir yıl önce bunu söylemiş adamlar. Toplam %80'e kadar 1 veya 2 yıl içinde kilitlenecek diyorlar. Anladınız mı? Yani 2024 halving'den sonra ne olacak? Size senaryoyu söyleyeyim. Raka'da yeni bir boğa nasıl olacak? İkinci Metaverse dalgası gelecek. Ardından Raka diyecek ki arzın %80'ine kadar kilitledik 250 milyardan. Raka'nın arzı düşecek sana 90-80 milyarlara. Ne olacak? Adamların zaten hedefi, geliştiricilerin hedefi Raka arzını ya 100 milyar ya da 50 milyarda sabitlemek. Anladınız mı? Bu ADA, XRP gibi onların arzını yetiştirmek. Onları gördünüz. ADA XRP 3 dolarlara gitti ikisi de. O yüzden Raka'da da öyle bir planları var ama tabii ki de sabreden gelir. Sabredenler kazanır sadece. Çoğu kişi zaten ufak bir kar yaptı mı Raka'dan artık lanet gelsin hocam <laughs> deyip kaçacaklar. Bu bizi nalladı yani, bizi bitirdi diyecekler, çıkacaklar. Herkes, kimse yani yine kazanamayacak. Geçmişler olsun. Ne kadar bunu söylesem de Sabredemeyecekler yani. O yüzden onu size söyleyeyim. Bunu dedikten sonra hemen olayı anlamışsınızdır umarım. Dediğim gibi Raka'da bir de Binance listelemesi de gelecek. Onu da size söyleyeyim. Sebebi çünkü BNB Chain'le ortaklar bak. BNB Chain kime ait? CZ'ye ait. CZ ne dedi geçen gün? Dedi ki 6 tane küçük proje var. Bunun market cap'i küçük yani diyor. Diyor ki ben bunlarla anlaştık biz. 6 tane projeden bir tanesi yüksek ihtimalle Raka'dır. Sebebi her hafta bak ortaklar bir. Elon Musk'ın SpaceX'in yanında da kendi şirketlerini kurdu Raca. Yani anladınız mı? İleride Raka'da yine bir şeyler dönecek. Onları size söyleyeyim. Arka planda sizin görmediğiniz adamlar deli gibi çalışıyor. Bakın her hafta BNB Smart Chain'de ağında ise en çok işlem gören Raca oluyor. BSC Daily'de. Raka'dır, Jack'tir, Baby Doge'dur, anladınız mı? Bunların hepsi Binance'e gelecektir. Floki'yi de verdik. Floki dün atağını yaptı yani. Hepsi birer birer yapacak. Bunlar ayı piyasasında biz buradayız hala kardeşim ne ölmesi diyen coinler. Boğa piyasasında bunlar şov yapacaktır. Ben söyleyeyim yine de. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber evinize arabanıza da <laughs> girmeyin. Öyle yani. Dediğim gibi yani boşu boşuna malı sen tepeden almışsın. Niye zararına? Zaten bu piyasada malı zararına satacaksan hiçbir şekilde girme. Yani CZ bunları görmüyor mu her hafta birinci çıktığını yani? Ne yapacak? Bu kadar hype alan bir coin'i CZ'de Binance'de listeleyecek tabii ki de. Ne olacak senaryo? CZ Binance'da listeleyecek, Raka'yı listeleyecek, diğer borsalar listeleyecek, Metaverse dalgası gelecek. İşte Raka'da bilmem yeni borsa listelemeleri de dahil olacak. Raka'da arzın %80'ini kilitledik diyecekler. Olay böyle yani. Sonra ben hedefi, Raka'nın hedefi şöyle orta ve uzun vadede çanak kulp, fincan kulp artık ne diyorsanız. Bunun hedefi ise size hemen göstereyim nereye kadar gidebileceğimizi şuradan bakabiliriz. 2.03'lere doğru gidiyoruz yani. Bakalım Fibo'muz bizi onaylıyor mu? Hemen doğru mu hocam? Orası satış bölgesi. Bak görüyor musun? Yani bu kadar basit. Evet, satış bölgesi kırmızı alan. Yani anladınız mı? İlk oralarda satışımızı yiyeceğiz. Ardından zaten mega boğasını ben 2.05-2.08 arası Raca yapacağını düşünüyorum bakın. Buraya da tarihe not bırakıyorum bu videoyu. İleride açıp bakarız. Yani o yüzden orta ve uzun vadede çanak kulp hedefleri çalışır diyorum. Dediğim gibi bakın hem o hem de Fibo'muz onaylıyor bu satış yerlerini. Dediğim gibi bunu da böyle aklınızda bulundurabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenerekten yeni sonraki videolardan da ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kanalımızda Binance'de listelenecek altcoin sepetinde hala izlemeyen varsa bakın Binance'ın yatırım yapmış olduğu bir coin, bunu kaçırmayın. Açıklama ve yorum kısmına linki koyacağım, video linkini. Katıla özel üyelere sadece onlar girebilir, o videoyu izleyebilir. İzlediğinizde de videoyu beğenirseniz tabi isterseniz gider izlersiniz. Keyfiniz nasıl isterse bizim kemik kitle için attığım bir video bu. Katıl üyelerine özel. Bugünün videomuz da bu kadardı. Raka'daki hedeflerimizi de söyledik. En geç 2024'e kadar bekleyeceksiniz. Yani daha ne diyelim kardeşim. En fazla 2024'e kadar bekleyeceksiniz.
Gerisi size kalmış. Size böyle bilgilendirici güzel videolarla devam edeceğiz. Bu ayı piyasasını böyle güzel bir şekilde geçireceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sıradaki incelememi istediğiniz altcoin varsa yorumlar kısmına da yazarsın. Twitter, Telegram onlar da açıklama ve yorum kısmında var. Onlar da bizim Telegram grubuna da gelebilirsin. Mükemmel insanlar var burada. Öyle yani. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Coin Aslanı gururla sunar demeden önce kapanışımızı hemen yapalım.
Ben sadece kazanacak olanlara nasihat ederim. Ne olursa olsun, öfken ve acın aklını gölgelemesin. O zaman daima kazanırsın. Ve biz asla kaybedenlerin yanında olmayız.
Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Coin Aslanı gururla sunar.